Anneciğim ne hale getirdin yumurtayı? Ben sadece üstüne birkaç kere vur çatlasın dedim. Bütün yumurta çatlamış. Hii, nasıl soyacağım ben şimdi bu yumurtayı?
Bak böyle.
Böyle nasıl böyle? Bak her yere gitmiş yumurta.
Ye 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 ye.
Rüya nerede?
Ye.
Kalkmamış hala.
Ye ye.
Rüzgar, beraber gidip Rüya'yı uyandıralım mı?
Ye ye. Ye ye ye.
Ye ye ye. Hadi gel, ben gidiyorum, Rüya'yı kaldırmaya gelecek misin?
Ye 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 ye.
Rüya'yı kaldırmaya gidiyorum dedim sana.
Ye ye ye.
Ben gidiyorum. Yapma yumurtaya, hala elliyor.
Ha?
Bu da Rüya'nın yumurtası burada. Ben
Hayır.
kimden öğrendim bunu? Bu benim repliğim galiba.
Hayır.
Hayır. Ben gidiyorum Rüya'yı kaldırmaya. Gelecek misin, gelmeyecek misin?
Böyle.
Tamam, ben gidiyorum. Dur yavaş. Korkutmadan uyandır.
Ya, ya, ya,
Rüya.
ya,
Uyan.
ya.
Biraz yüksek sesle, buna da uyanmaz. Kahvaltı hazır abla de. Tatilin ilk günü. Rüya. Ay, uyanası yok bunun bugün. Bayağı uyuyacak galiba. Rüya anneciğim. Hadi uyan. <laughs> Bence öp öpersen uyanır. Hadi öp bakalım ne yapacak. Aa, uyandı. Günaydın anneciğim.
Gel bakayım sen.
<laughs> Kahvaltı hazır, hadi kalkın. Yüzünü yıka anneciğim, oturalım sofraya. Olur mu Rüzgar? Acıktın mı? Acık olmaz nedir ya? Sen acıktın mı kızım?
Öyle.
Aha, biraz daha mı uyumak istiyorsun? Ama kahvaltı hazır, bak saat kaç oldu? Saat dokuz buçuk olmuş. İdeal kalkma sürenden yarım saat daha geç kalktım bugün. Yorulmuşsun demek ki hafta içi her gün.
Gece kestane yedim.
Evet, gece kestane yedik anneciğim.
Kestane çay keyfi yap.
Evet arkadaşlar, o yüzden dün gece Rüya birazcık geç yattı. Doğal olarak geç kalktı. Ama gördüğünüz gibi saat dokuz buçuk. Bugün tatilin ilk günü.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben her gün okula gidiyorum. Ama dokuz gün tatil şu anda bizim.
Evet ve biz bu bir günümüzü size çekeceğiz. Şimdi önce kahvaltı. Yüzünü mü yıkıyorsun anneciğim? Yatak toplandı mı peki? Oo, yatak toplanmış, süpersin dostum. Hadi o zaman kahvaltı masasına. Evet, şimdi tabağına neler koyalım?
Ama ben roka gelmem ki.
Bir tane yesen.
Kahvaltıda yemiyorum ben.
Peki tamam anneciğim. Sevmek istemiyorsan zoruma. Ben çok severim kahvaltı rokayı.
Hadi bak.
Efendim, efendim.
Hadi bak. Yaprakları almış.
Ha tamam, ver onu da. Evet, neler koyacağız şimdi tabağına? İki tane siyah zeytin koyalım.
Hayır, hayır, hayır ya.
İki tane ya.
Bir tane.
Tamam, bir tane. Hadi bakalım. Pazarlıkla ge- geçiyor şu an kahvaltıdaki tabak hazırlamamız. Tam dur ben vereyim. Dur dur dur, düşecek şimdi, dur.
Şimdi ondan da iki tane.
Üç. Bu sevdiğin zeytin. Bundan üç tane olmalı. Evet.
Dört oldu.
Oo süper. Sen de mi yiyeceksin?
Arkadaşlar ben bu arada çok zeytin yiyorum ha.
Hadi bak. Arkadaşlar Rüya'nın sevdiği ama bir tane zeytin çeşidi var. Sadece ondan çok yiyor. Öbürlerinden pek yemiyor. Peynir toplarından kaç tane alırsın? Karar vermedi. Evet, bekliyoruz. Peynir topları. Üç.
Beş.
Oo beş, süpersin. Hadi al bakalım.
İki. Bir.
Çekirdeğini çıkart, tamam mı anneciğim zeytinin?
İki.
Zeytinin çekirdeğini çıkartmayı unutma, olur mu Rüzgar?
Dört. Üç.
<laughs> Bir tane de sen al bakalım hadi.
Dört.
Hoppa. Hadi bakalım. O zaman kahvaltımız ekmeğin de hazır. Zeytinyağı da tamam. Kahvaltımız başlasın.
Dur. Rüzgarla oyun odasında oynayabilir miyim?
Ne anneciğim?
Rüzgarla oyun odasında oynayabilir miyim?
Tabii kahvaltınız bitti mi? O senin tabağın bitmiş, sütün bitmiş. Rüz... Bu süt. Rüzgar'ın değil mi? Masaya süt dökmek nedir anneciğim? Bu kalan sütler niye hep masaya dökülüyor? Benim görmeyeceğimi mi sanıyor? Masanın süt içerek büyüyeceğini mi sanıyor bu çocuk? Neden sütler masaya dökülüyor ya? Yemin ediyorum sıkıldım. Bir su döküyor, bir süt döküyor. Sürekli bir şey döküyor şu masaya. En iyisi bu çocuk.
Belki içiyordur masa cidden.
Yeniden bebekleştirsek onu, biberon mu versek acaba?
Hayır.
E ne yapalım? Döküyor. Neyse, sen bana demiştin ki o...
Şimdi o büyüyecek.
Evet, inşallah.
Sonra da bunların hepsini bırakacak. Ama onu tekrardan bebek gibi bir emzik alıp, biberon alıp onu e, böyle küçük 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 bebek gibi beslersek büyüdüğünde de sürekli bize ihtiyacı olur. Neden? Çünkü onu bir, biz bi, biz onu böyle bir bebek gibi büyütürüz.
Haklısın, onun büyümesini desteklemeliyiz. Sen bana demiştin ki oyun odasında oynayabilir miyiz? Evet, oynayabilirsiniz. Kaç Rüzgar çağır.
Biliyorum.
Hadi gidin bakalım.
Hadi. La la la.
<laughs> Evet, şimdi bir saat oyun odasında ikiniz baş başa ne istiyorsanız oynayabilirsiniz.
La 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 la.
Kaçın bakalım, kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Kim neyle oynayacak acaba, çok merak ediyorum. Ay hemen gittiler. Neredeler? Aa, Legolar yerde kalmıştı değil mi? Neyse. Evet. Rüzgar neyle oynamak istiyorsun?
Ma.
Arabalarla mı?
Ma.
Peki bir şey soracağım. Bu aralar sen mutfak setini de çok seviyorsun. İstersen mutfak set...
Hayır, ben orayla oynayacağım.
Tamam. O zaman arabaları getirir misin Rüzgar anneciğim?
Arabalar
Orada yanında var. Bir de şurada küçükler var. Hangisini istiyorsa. Tamam. Hadi bakalım, iyi oyunlarsa kapınızı da kapatıyorum. Güzelce oynayın. Evet Rüya, Rüzgar. Oyun saatimiz bitti. İsterseniz oyuncakları toplayın. Sen beş dakika daha devam edebilirsin. Ama Rüzgarcık, senin için uyku vakti geldi.
Bitti.
Ne?
Bitti.
Bitti anneciğim. Arabalarını toplayabilir misin Rüzgar?
Anne baksana şu kartlarıma.
Evet, bir sürü lol kartım var anneciğim. Nereye çıkıyorsun cama? Haydi bakalım şimdi Rüzgar için.
Şeker yiyebilir miyim?
Hadi bir tane. Rüzgar için uyku vakti. Rüyacığım, Rüzgar. Açayım ben. Rüzgar uyurken de sen ne yapacaksın biliyor musun? Biraz kitap okuma yapacağız.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Görüşürüz. Hadi ben Rüzgar'ı uyutana kadar birazcık daha oyna. Sonra birazcık ödev zamanı, anlaştık mı?
Hayır. Tamam.
<laughs> Tamam mı? Hadi bakalım, ben Rüzgar'ı uyutup geliyorum. Şu şekerini de açayım senin. Ödevler bittiğine göre Efe ile Roblox zamanı başlasın.
Anne bak altın doldurdum buraya.
Altın mı doldurdun?
Bak.
Ben anlamıyorum ki.
Ben şu an burada şeker kasıyorum. Ben burada şeker kasıyorum.
Hadi bakalım. Ay ben hiç anlamıyorum. Hadi size iyi oyunlar. Rüzgar oyun oynuyorlar Efe ile Rüya. Biz ne yapalım seninle?
Siz de oyun oynayın.
Biz de Rüzgar seninle oyun oynayalım yoksa yemek mi hazırlayalım? Hadi gel yemek hazırlayalım anneciğim bize. Öğlen yemeği hazırlıkları başlasın. Rüya ve Rüzgar için günün abur cubur saati bitirdin mi? Birer tane, yarımşar tane diyebilirim.
Ya her yerimden sular akıyor.
Haşlanmış mısır. Evet anneciğim, mısır biraz batırıyor değil mi? Yıkarsın ellerini, üzerine değiştirirsin ondan sonra, olur mu? <laughs> Ne yapıyorsun?
Yalıyor.
Seninki bitmemiş, daha var, onları yemen lazım.
Anne. Hani ben Roblox oynuyorum ya.
Evet.
Efe'nin okuldan bir arkadaşım, o hepimizden pro.
Pro mu yani, iyi mi? Tam süper o zaman.
Tam prosu.
Hadi bakalım. Daha bitmedi seninki Rüzgar, otur. Lütfen. Hii, kolları ıslanmış. Sen üzerini değiştir, ben de sana birazcık daha yedireyim. Ondan sonra... Acaba diyorum birazcık televizyon saatim yapsak. Şöyle bir keyif. Ne diyorsun?
Anne.
Efendim?
Ben bunu çok internette gözüm girmedi.
Sanki çok mu oynadın? Roblox oynadın. Yarım saat kadar da telefonumda oyun oynadın sen bugün benim.
Ve ondan önce televizyon izledim.
Televizyon izledin mi? Aa, televizyon çok azdı ama on on beş dakika bir şeydi. Aa, doğru diyorsun, sen bugün telefonla oynadın. Ee, bilgisayarda oynadın. O zaman oyun odası zamanı. Yürü oyun odası.
Ama bir daha, bir daha mı?
Ne yapacağız?
Oyun odası.
E tabii. Resim yapabilirsin, oyun odasında oynayabilirsin artık. Ama üstünde işte çok ıslanmış bebeğim, olur mu? Oğlum ne yapıyorsun sen? Rüya. Efendim kızım.
Baskımın ka baskımın kapağı kayıp.
Baskı ne, kapak ne, ne anneciğim? Aa, dur bakalım bir şey kayıpmış Rüzgar, yürü bakalım.
Kayboldu.
Nerede anneciğim?
En son Rüzgar oynuyordu.
Rüzgar sende miydi bu?
Kaçırdı.
Sen, ben, sen mi yaptın?
Ya.
Peki.
Anne mürekkebi kurursa hiçbir anlamı kalmaz. Basamam. Hı.
Yani acil bir şekilde bunun bulunması lazım, öyle mi?
Evet, acil, acil bulunmazsa mürekkebi kurur ve hiçbir anlamı kalmaz. Ne kadar para aldığımızın, ne kadar kıymet verdiği hiçbir anlamı kalmaz.
Evet haklısın.
Bassak da izi bile çıkmaz.
Evet anneciğim haklısın. Bunun kapağını bulmak lazım. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Koltukların altına falan baktın mı?
Keşke dedektifim olsaydı.
O zaman Dedektif Rüya iş başında. Oo, bayağı dedektifsin sen.
Bu benim dedektif kıyafetim.
Ay büyütecim bile var. Dedektif olun. Dön şöyle bir bakayım. Dön anneciğim. Oo, çok güzel olmuşsun. Peki şimdi işimize dönelim, tamam mı? Aradığımız şey şu görmüş olduğumuz küçük, tatlı, sevimli.
Böyle çıkarabilirim.
Hayır, dedektifler gözlüklü olurlar.
Ama yetişmiyor tam.
Tamam peki çıkart o zaman. Küçük, tatlı, sevimli mührün altı. Nerede olabilir?
Hmm.
Şimdi en son nerede gördün onu?
En son Rüzgar almış.
En son Rüzgar aldıysa çok karışık olur bu iş Rüya. Şimdi bak bakalım büyüyor mu?
Bakayım kamerada büyüyor mu? Yok.
Rüzgar benim yanıma gelmişti. Mutfağı kontrol edelim. Yürü. Mutfağa bakıyoruz. Masanın üstünde yok.
Bakalım.
Sandalyeler. Sandalyelere bakalım.
Hmm. Büyüteçle bakıyorum, hiçbirinde yok. Maalesef.
Demek ki burada değil. Ben sonra ona üzüm verdim.
Sonra ne oldu?
Üzümü aldı ve salona gitti.
Hadi o zaman bir daha soralım. Üzüm, bu üzümler de burada oturmuş olmalı. Üzümlerine bakalım. Hmm. <gasps> Buldum!
Anneciğim buldun. Aferin sana. Getir hemen onun kapağını kontrol edelim. Bulduk. Dedektif Rüya halletti bu işi.
Şimdi
Kaybolan eşyanız mı var? Olaylar mı çözülemiyor? Bu konuda gerçekten efsane birisi. Dedektif Rüya Sedal. Efendim anneciğim.
anne.
Sen kaybediyorsun, kız buluyor bir de anneanne deyip bana geliyorsun şu anda Rüzgar.
Kapatır mısın yapsam?
Bunu yapamam. Bunu yapabilirim.
Hmm.
Tamam be, burada olmaz. Bunu oyun odasına götür, geliyorum.
Ama gel.
Peki Rüya bir şey söyleyeceğim. Dedektif senden bir şey isteyebilir miyim?
Anne. Anne.
Kardeşinle biraz ilgilenebilir misin dedektif?
Kaybolan eşyaları bulmam gerek.
Kardeşin kaybolmuş olsaydı ilgilenir miydin?
Evet. Ama
Rüzgar git kaybol anneciğim. Koş kaybol oğlum. Kaybol kaybol kaybol. O da kaybolmuyor.
hmm.